Sevgili takipçiler, kanalıma hoş geldiniz. Sıla Türkoğlu'ndan yeni ve özel fotoğraflar geldi. Sosyal medyada göz alıcı görüntüler paylaşan Sıla Türkoğlu'nun muhteşem, özel ve güzel, pürüzsüz paylaşımları büyük beğeni ve başarı toplamıştı. Sıla Türkoğlu'nun yeni görüntülerinden anında haberdar olabilmek için kanalımı izleyip bizlere destek olmaya devam edin. En son ve yepyeni paylaşımlar her zaman sizler için kanalımızda olacak. Oyuncu Sıla Türkoğlu özel hayatıyla ilgili hangi açıklamaları yaptı? Neden beraber fotoğraf paylaşarak Halil İbrahim'le olan ilişkisinden vazgeçtiğini söyledi.